Herkese merhaba, iyi akşamlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bizler iyi, çok şükür. Yani en azından iyi olmaya çalışıyoruz. Evet, azıcık bir yaprağım vardı dolapta. Haşlayıp üzüm yaprağı dolaba atmıştım. Şimdi onları saracağım. Az olduğu için soğanımı falan da az koydum açıkçası. Tabii bunu yaparken birazcık ay sohbet edelim istedim. Ee, şöyle konuya şöyle gireyim. Artık yorumlarda bana sürekli e, şey denmeye başladı. İş, işinden çıktın, çalışmıyorsun artık. Tabii ki de buradan daha çok kazanınca iç, işini bıraktın tarzı yorumlar almaya çok başladım. Bununla ilgili bir artık açıklama yapma gereği duydum açıkçası. Ablalarım, ben işimden çıkmadım. Çalışmaya devam da ediyorum. Çok şükür. Fakat e, biliyorsunuz ki ben ablamla birlikte çalışıyorum. Ablamın bir iş yeri var ve orada onunla çalışıyorum senelerdir. Neredeyse bir sekiz yıldan beri, hatta sekiz buçuk yıldan beri ablamla birlikte çalışıyorum ben. Fakat şöyle söyleyeyim, iş yeri olarak zor bir dönemden geçiyoruz. Ee, şöyle söyleyeyim, iş var ama malzeme gelmiyor. Müşteriler ödemelerini yapmadığı için ablam bu aralar çok zor bir dönemden geçiyor. Bununla ilgili biz de hani e, ücretsiz izne falan çıktık. Çünkü hani orada malzeme olmadıktan sonra bizim oturup da boş boş bir şey yapmayışımız bir işe yaramaz. Bundan ötürü ücretsiz izne çıktık. İnşallah pazartesi günü işimize başlayacağız umarım. Durumlar birazcık kritik yani, öyle söyleyeyim. Ee, ben on sekiz yaşımdan beri çalışıyorum. Liseden mezun oldum. Ben direkt e, dinlenmeden, gerçekten bir gün bile dinlenmeden direkt işime devam ettim. Ben staj gördüğüm yerde kaldım. Bir gün bile ara vermedim gerçekten. Hani e, mezuniyet partimi yaptım. Öbürsü gün tekrar işime gittim ben, öyle söyleyeyim. on sekiz yaşımdan beri çalışıyorum ve on sekiz yaşımdan beri kendi ayaklarımın üzerinde duruyorum. Ben e, bu zamana kadar ailemden de kendi gelirimi kazandığım için ailemden bir kuruş bile para alma, almıyordum evlenmeden önce. Çünkü kendi paramı kendim kazanıyordum. Kendi ayaklarımın üzerinde duruyordum.
Ee, ve hani bu evlendikten sonra da değişmez benim için, için. Çünkü ben çalışmayı çok seven bir insanım, mesleğimi çok seven bir insanım ve çalışmak bana koymaz. Aslında tam tersi, çalışmamak bana koyar. Çünkü e, bünyem ve yapım ve kişiliğim olarak çalışmayı seven bir insanım. E, ben yarın bir gün ev, hamile olsam ben Mustafa'ya da diyorum, ben nasip olursa son ayıma kadar çalışmak isteyen bir insanım. Yani o kadar çok çalışmayı seviyorum ve mesleğimi de seviyorum. Aynı zamanda burası da bizim bir ekmek teknemiz ve biz e, burayı da bir iş olarak görüyoruz. Ve elimizden geldikçe her şey daha iyi olsun diye çabalıyoruz. Şöyle söyleyeyim, biz yeni evliyiz ve ister istemez tabii ki de borcumuz var. Biz sıfırdan bir ev kurduk ve e, borcumuzu bitirmek istiyoruz Rabbim nasip ederse. Bunun için çabalıyoruz, çalışıyoruz. E, şu anda ben zaten ücretsiz izinliyim. Tabii ki de bir açık var arada. Bunun için mesela Mustafa iki haftadır çok yoğun çalışıyor. Gece on birde, on ikide, hatta birde bile eve geldiğini biliyorum ben. Kendi iş yerinde mesaiye kalıyor. Ben de tabii ki de ona destek olmak için, evimize destek olmak için video çekmeye devam et, etmeliyim. Çünkü ben ve Mustafa geleceğimizi düşünmek zorundayız. Yani bir gün bizim çocuğumuz olduğunda ona güzel bir gelecek sunmak bizim borcumuz. Çünkü yarın bir gün çocuğumuz olsa o çocuk isteyerek gelmiş olmayacak. Onu biz istediğimiz için dünyaya gelmiş olacak ve Rabbim istediği için dünyaya gelmiş olacak. Bunun için ona güzel bir hayat sunmak bizim e, borcumuz o çocuğa. Bunun için biz çabalıyoruz ve hani daha çok çalışıyoruz. Açıklar var, açıkları kapatmaya çalışıyoruz. Biz hiçbir şeyi buraya yansıtmıyoruz. Her şey buradaki göründüğü kadar güllük gülistanlık değil. Her şey üst üste geliyor gerçekten. Reşit babamın hastane durumlarını koşturuyoruz. Çok üzülüyoruz. Mustafa o kadar üzülüyor ki tahmin bile edemezsiniz. Buraya üçte birini bile yansıtmıyor. Ee, aynı zamanda benim iş durumlarım hepsi böyle üst üste geldi. Ama biz elimizden geldikçe buraya pozitif, iyi olmaya çalışıyoruz. Her şeyin güzel olduğunu göstermeye çalışıyoruz. Siz burada izlediğiniz Yarım saat, bir saatlik videolar kadar biliyorsunuz. Ama bizim tüm günümüz o bir saatlik video değil. İnanın değil. Ee, biz elimizden geldikçe her şeyin iyi olması için çabalıyoruz. Çalışıyoruz. Biliyorum ki çalıştıkça Rabbim daha e, iyi verecek, daha iyi olacak her şey. Biliyoruz şunu da, bu zor günlerimiz de geçecek. Her şeyi atlatacağız. Bunu da farkındayız. Biz sabredip sadece şu zor günleri atlatmaya çalışıyoruz. İnanın ki. Yani artık hani artık yorumlarda o kadar, nasıl desem yani böyle benimsemişler ki ben cevap veriyorum, diyorum ki hayır abla ben işime devam ediyorum, izinliyim sadece diyorum. Bana diyorlar ki hayır sen işten çıktın, buradan daha çok kazanıyorsun, işten çıktın sen, e, hiçbir yer bu kadar izin vermez diye o kadar eminler ki ya ben bile bazen şüphe ediyorum. Allah Allah diyorum yani. Yani ben mi bilmiyorum, ben her gün işe gidiyorum, çalışıyorum, Allah Allah falan oluyorum yani. O kadar eminler ki yani ben sadece ücretsiz izindeyim ve işte zor bir zaman geçirdiğimizi buraya yansıtmıyorum. Sadece diyorum ki izinliyim. Pazartesiye kadar izinliyim. Ama yok yani ben buraya sigorta geçmişimi atsam E-Devlet'e girip hayır yalan söylüyorsun bu senin değil derler artık. Yani e, o kadar çıkmaz noktaya giriyor ki bazen beni de sokuyorlar ki e, ben açıklama yaptıkça inandıramıyorum. Tamam, herkesi inandırmak zorunda da değilim. Bunu da farkındayım. Ama bu bana yük oluyor. <clears throat> Ama dediğim gibi hani e, çok şükür şu an işimiz kritik bir durumda ve hani bu durum beni çok üzüyor. İş, iş bulunur. Her yerde iş var çok şükür Rabbime. Ama tabii ki de ben ablama üzülüyorum. Çünkü aileyiz biz, anladınız mı? Hani iş pek de önemli değil. Her yerde iş var. Çalışmak isteyen her yerde çalışır. Ama kritik dediğim nokta bu. Yani ben ablama üzülüyorum. Ben bunu buraya yansıtmayacaktım zaten. Fakat hani ama artık yani burada o kadar eleştiriye maruz kaldık ki affedersiniz ama yatak odama kadar dil uzatıldı. Ben yine sessiz kaldım, yine sessiz kaldım, sustum, terbiyemi bozmadım, üslubumu hiçbir zaman bozmadım. Ama hani gerçekten artık bir konuşma gereği duydum. Lütfen kusuruma bakmayın, başınızı da şişirdim. Bu arada soğanlarım da kavruluyor. Şimdi salçasını falan atacağım.
Ay. Domates salçam kalmamış. Markete de gidemedim açıkçası bugün. Biber koyayım dedim. Bir de böyle acı biberim var. Allah. Bunu da bir sene ablam yapmıştı valla. Çok güzeldi biberleri. Yani salçası, biber salçası. Tam böyle biber salçası gibi de değil yani, domates salçası gibi. Ona da buradan çok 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 selamlarım olsun. Konuşuyoruz onunla da ara ara valla. Mesajlaşıyoruz. Şöyle bu acı. Valla. Pirincimi de yıkadım zaten. Birazcık salçamı kavurayım. Pirincimi de atacağım. Kuru nane koyacağım. Benim taze nanem yok. Öyle işte ablalarım. Lütfen hani gerçekten kusuruma bakmayın. Hani e, artık açıklama yapma gereği duymak istedim. Bu yüzden yani. Bu arada evimde de ilk defa sarma saracağım. <laughs> Vallahi heyecanlıyım. Abla, Özlem ablamla birlikte çok sardık. Annemle birlikte, Semih annemle veya kendi annemle falan. Hep böyle birileri yanımdayken sardım ama evimde ilk defa tek başıma saracağım. Bundan ötürü birazcık heyecanlıyım. Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle kısalım birazcık. Baharatlarımı çıkarayım ben de. Şöyle baharatlarımı alayım, geliyorum hemen. Pul biber, nane ve karabiber koyacağım.
Allah. Bu da ne değişik bir pul bibermiş be. Allah Allah. Şöyle tuzumu atıyorum. Yeterlidir. Karabiberimi atıyorum. Ve pul biber. Vallahi pul biber de bir değişime gitti. Niye bilmiyorum. Rengi çok koyu geldi. Ve nanemin hepsini koyayım diyorum açıkçası. Vallahi nane yakışıyor. Şöyle kıstım altına. Ve sıcak suyumu da ekliyorum. Evet, sıcak suyumu da ekledim. Şöyle ağzını da kapatalım. Orada olsun. Ben de bunları buraları toparlayayım, geliyorum. Evet, ay şöyle şöyle yapayım. Dolmam hazır. Ay dolmam hazır diyorum ya. İçime hazırladım harcımı. Şimdi şu kadar yaprağım. Çok değil. Ay. Şöyle sarmaya başlayalım. Bir yandan da Semoş annemle de mesajlaşıyoruz valla. Onunla sohbet ediyorduk. İçimin de soğumasını bekledim valla.
Bakalım ne kadar bitireceğim. Kaç saat sürecek? <laughs> Saat yani şöyle bir saat falan sürer tek sardığım için. Herhalde öyle düşünüyorum. İçimin tadına baktım, güzel olmuş ama e, domates salçası da olsaymış daha iyi olurmuş yani. Bugün yarın Musti ile gideriz alışverişe. Evimin eksiklerini de alırım. Anam ne olmuş? Ha, bu buzlu kalmış. İçimi bol koyabilirim. Şişmesi çok olmayacak çünkü iç harcımı çok güzel pişirdim yani. Dirilik var ama yine de iyi pişmiş. O yüzden içini bol bol koysam da patlama olmaz. Bakalım Musti beğenecek mi? Acaba akşam bunun yanına ne yapayım yemek olarak? Yorumlarda bana yazarsanız çok sevinirim.
Yapraklarım da taze. Daha yeni topladım. Bir ay falan oluyor. Haşladım az olduğu için. Dolaba koydum. İş yerinden toplamıştım. Bizim iş yerinin yanında böyle üzüm yaprak yeri var. Oradan toplayıp koymuştum. Rengi de pul biberden dolayı böyle oldu. Pul biber çok koyu çıktı. Niye bilmiyorum yani. Bir de hani güzel bir markanınkini almıştım ama. Musti'ye de söyleyeyim gelirken alsın salçayı. Salçasız yemek düşünemiyorum. <laughs> Ben salçayı çok seviyorum. Yemeklere de çok yakıştırıyorum açıkçası. Şimdi Musti aradı beni. <clears throat> Erken paydos etmişler. Dedi o kadar açım ki dedi bana dedi köfteyle patates kızartır mısın dedi. Dolmayı bıraktım direkt. Patatese koyuldum. Köfteyi de çıkardım. Ben kahvaltı ettim biliyorsunuz. Saat de şu an zaten üç veya dörde geliyor. Hemen ona bir patates kızartacağım. Anneme dedim sen de gel. Da işleri varmış, halletmiş de eve geçiyormuş. Dedim gel. Aa dedi. Evin yoluna girdik bile. Dedim istediğin zaman gel indiğinde buralara falan. Da sağ ol falan dedi. Dedim kahve içerik. Gel. Ama maalesef.
Şöyle. Allah. Kolum yandı lan. Vallahi yandı kolum. Yağım kızsın. Şey köftelerimi atacağım hemen. Bana Instagram'dan da destek verirseniz hepinize çok teşekkür ederim. Elinizden geldikçe Instagram'da da aktifim. Instagram hesabımın adı da Pınar Kani. Pinar nokta Kani. Allah destek verirseniz çok mutlu olurum. Ay. Evet, ben sarmamı bitirdim. Şöyle dizeceğim. Sıcak suyumu da kaynatıyorum. Bayağı da oldu valla. Ben bu kadar çıkacağını düşünmedim. Musti de geldi, yemeğini falan yedi, uzanıyor. Çok yorgun. Umarım güzel olur. Evet, şöyle bir domates salçamı aldım Musti gelirken. üç yemek kaşığı kadar falan salça koydum.
Yetmezse ekleriz yine. Sıcak suyum. Salçaları şöyle bir eritelim. Ah, yandım. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Biraz daha su ekledim ben. Evet. Son kararla birkaç damla limon da sıkayım. Açmamışım videoyu ya. Evet, dolmam pişti. Şöyle hemen bir tabak alalım. Altını da kapatacağım şimdi. Biraz gevşek sardığım için veya içini tam doldurmamışım. Açıldı. Orada demlensin. Hmm. Efsane. Ama içini biraz daha bol koyabilirmişim. Mükemmel olmuş. Bunlar da soğusun. Ben onları <laughs> yerim yine. Buraya kadar izlemişsinizdir ve videom hoşunuza gitmiştir. Destek veren vermeyen herkese çok teşekkür ederiz. Ama lütfen desteklerinizi esirgemeyin bizden. Ee, desteklerinize ihtiyacımız var. Ee, her şeye güzel bakalım, güzel görelim gerçekten. Yarın bir gün ne olacağını bilmiyoruz. Kalp kırmak, Kabe'yi yıkmak kadar günahmış. Ben e, hep birisinin kalbini kıracağım diye o yüzden hep korkarım. Lütfen hani siz de birisinin kalbini kırarken, yani kır, kırmaya çalışırken iki kere düşünün. Yani öyle. Kendinize çok dikkat edin. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.